Herkese merhabalar. Bugün Limit Yayınları dokuzuncu sınıf konu anlatım föyünün mantığını açıklamak için buradayım. Limit Yayınları Matematik Yayın Koordinatörü Tuğba Uzun ben. Burada kitabımızın mantığını anlatmak istiyorum size. Çünkü kitabımız M E P'teki gibi üslü ifadeleriyle başlamıyor. Üslü ifadelere geçmeden önce flashback föyleri, ara ara kısa kısa konu anlatımları şeklinde hatırlatmalarımız var. Bu hatırlatmaları M E B'in yayınladığı müfredatta ön değerlendirme süreçlerine göre hazırladık. Yani orada çocukların bildiğini kabul ettikleri, temel kabullerde yer alan mesela sayı kümelerini bildiğini kabul ediyor öğrencilerin. Çözümleme, rasyonel sayı, irrasyonel sayı, ondalık sayı, gerçek sayılar gibi kavramları öğrencilerimizin bildiğini kabul ediyor. Evet, öğrencilerimiz bunları zaten ortaokuldan görerek geliyorlar ama biz yine de üslü ifadelere geçmeden önce bunları kısa kısa hatırlatmak istedik. Zaten burada örneklerden de göreceğiniz gibi çok kısa kısa örnekler, yani iki örnek, bir sıra sende gibi kısa kısa hatırlatmalarla geçtik bu kısımları. Yine aynı şekilde flashback föyün temelinde üslü ifadelerin içinde kullandığımız birinci dereceden bir bilinmeyen denklemleri ve eşitsizlikleri, mutlak değeri, bunların hepsini kısa kısa kavramlarla, kısa kısa açıklamalarla verdik. Bunlardan daha sonra da direkt üslü ifadelere geçiyoruz. Üslü ifadelerin ve köklü ifadelerin ayrıntılı olarak anlatımını yapıyoruz. Burada M E B'in kitabından önce bizde dört föy var. M E B'in ilk başladığı kavrama kadar olan bu ilk dört föy, isterlerse öğretmenlerimizin çocukları evde ödevlendirebileceği, nasıl, ne kadarını biliyorlar, isterlerse sınıfta hızlıca üstlerine geçebileceği bir ilk dört föy hazırlamış olduk. Daha sonra M E B'in ilk konusu olan üslü ifadeleri ve köklü ifadeleri ayrıntılı olarak öğrenme çıktılarında yer aldığı kadarını burada veriyoruz zaten. Bunları da işledikten sonra burada göreceksiniz zaten hepsinin ayrıntısını. Üslü ifadeler ve köklü ifadelerden sonra yine öğrenme çıktılarında kümeleri de içinde işliyor. Bunların hiçbirini M E B kitabında başlıklar halinde bulamazsınız. Yani başlıklarda bize kümeler ünitesi diye bir ünite gelmiyor. M E B'in bu seneki kitabındaki mantığı örnek içinde anlatıyor. Yani örnek içinde soruyu veriyor ve o sorunun içinde kümeleri bize anlatmış oluyor. Küme kavramı diye bir kavram başlığını bulamıyoruz biz burada. Ama biz öğrencilere daha faydalı olması ve öğretmenlerin de daha rahat konuları bulabilmesi amacıyla başlıklandırarak gittik föylerimizi. Her föyümüzde başlıklar var. Yine cebirsel ifadeler ayrı bir başlık halinde yok ama birinci temanın devamında cebirsel ifadeleri de M E B kitabında görüyoruz. İkinci temaya geçtiğimizde burada fonksiyonlarla ilgili genel kavramlarımız var. Nicelikler ve değişimler teması. Burada öğrenme çıktılarında bize şunu yazıyor. Doğrusal fonksiyonlarda uygulamalar diyor. Şimdi bir öğrencinin doğrusal fonksiyonları veya fonksiyonları iyi anlayabilmesi için dik koordinat sistemini, doğrunun eğimini çok iyi bilmesi lazım.
Belki evet sekizinci sınıftan bilerek geliyor bu öğrenci bize ama yine de dokuzuncu sınıfta hatırlatma olarak vermemiz gerektiğini düşündüğümüzden bir föyümüzü yine flashback föyü olarak tanımladık. Daha sonra fonksiyon kavramına geçiyoruz. Fonksiyon kavramının içinde yine öğrenme çıktılarında problemler diye bir kavram yok. Ancak burada doğrusal fonksiyonların güncel hayattaki karşılıklarını, uygulamalarını yapar diyor. E bizde de bu güncel hayattaki uygulamalar dediğimiz problemlere tekabül ettiği için problemler konusunu da biz bu temanın içinde ayrıntılı olarak verdik. Mutlak değer fonksiyonu zaten öğrenme çıktılarında veriyor. Bunları verdik. Buna ek olarak problemleri ayrıntılı bir şekilde vermiş bulunuyoruz burada. Yine e, az önce de dediğim gibi başlık olarak bunların hiçbirini M E B kitabında bulma şansımız yok. Örneklerin içinde, örneğin örnekten örneğe içinde hangi konular anlatıldığını M E B kitabını incelediğimiz takdirde çok ayrıntılı bir şekilde görebiliyoruz. Yine ikinci temamızda denklem ve eşitsizlikler adı altında problemleri tamamen işlemiş bulunuyor. Yine ki-, kitabımızın üçüncü temasında, e, üçgende açı aslında geometrik şekilleri veriyor. Bu geometrik şekillerin adı altında bu temada üçgende açıyı ve açıkenar bağıntılarını bize anlatıyor müfredatta. E, buradaki yine öğrenme çıktılarında temel kavramlar, yani bizim aslında genelde geometricilerin ve matematikçilerin bildiği doğruda açı kısmına değinilmiyor. Ama biz yine de öğrencilerimizin daha iyi anlayabilmesi ve daha iyi öğrenebilmesi amacıyla temel kavramlar, yani buradaki temel kavramlarda doğruda açıyı tamamen anlatmış olarak öğrencileri bir sonraki aşamaya, yani esas müfredatta verilen kısmı üçgende açıları hazırlamış oluyoruz. Ve bu sayede öğrenci hem üçgende açıları daha rahat kavramış oluyor, hem öğretmenlerimiz için de daha rahat bir öğretme süreci oluşmuş oluyor. Bu bizim birinci kitabımız. Biz kitabımızı ikiye böldük. Birinci kitabımız üç temadan oluşuyor. İkinci kitabımızda da dört tema var. Yine dördüncü temayla devam edeceğiz.